Evet, şu anda Kayseri'nin en neşeli radyosunda, Radyo Life'da Merve Özbey bizlerle.
Merhabalar.
Merhabalar Merve, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Vallahi çok enerjili girdin bayağı bir.
Vallahi. Aa, öyle mi? Çok teşekkürler. Şahane.
Evet, enerjimiz yüksekte, iyice yükseldi senin sesini duyunca.
<laughs> Çok mersi.
Ee, şimdi şöyle başlamak istiyorum. Ee, tüm Kayseri halkı sizi dinliyor. Bundan emin olabilirsiniz. Çok e, güzel bir şekilde bekledik, merakla bekledik açıkçası. Çünkü Çünkü e, Kayseri en çok e, Merve Özbey'in e, şarkılarını istek olarak istiyor bizden ve biz programlarımızda çok keyifli bir şekilde e, çalmaya devam ediyoruz senin şarkılarını.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Ne mutlu bana, ne mutlu bana. İyi ki varlar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi biz Merve Özbey'i e, şarkılarla tanıdık ama e, günlük hayatını çok merak ediyoruz. Çünkü e, son beş yılda eminim hayatın oldukça değişmiştir. Bundan bir beş yıl öncesinde, altı yıl öncesinde önceki hayatın nasıldı, şimdiki hayatın nasıl, neler değişti, neler oldu?
Vallahi sana çok samimi bir şey söyleyeyim mi? Evet, beş yıldır çok, e, ben beş yıl öncesinde de çok ciddi çalışıyordum zaten.
Hı hı.
Vokalistlik hayatım çok yoğun geçiyordu. Ee, daha fazla tanınır oldum sadece beş yıl içerisinde. Kendi şarkılarımı yapıyorum.
Hı hı.
Helal Ettim Duman, Erdem Kınay'la beraber yaptığım şarkılardı. Sonrasında Yaş Hikayesi albümü yine Erdem Kınay'la beraber ama solo Merve Özbey performansıydı o. Ee, açık aslına bakarsan yani e, maddi kazancım birazcık daha Allah'a binlerce şükürler olsun yerinde ama beş yıl önceki Merve ile beş yıl sonraki Merve'nin arasında inan bir fark yok. Sadece insanlar daha fazla şarkılarımı biliyorlar. Çok şükür kimilerinin yaralarına derman, kimilerinin mutluluklarına e, ayak uydurmuş oluyorum. Onun dışında hiçbir değişiklik yok hayatımda.
Şimdi e, işin garip tarafı zaten şu, ses çok kaliteli bir ses. Hani e, normal hayatta, e, günlük hayatta bizim dinlediğimiz şarkı, sanatçılardan, şarkıcılardan çok çok farklı bir ses. Bana göre e, bir on yıl sonrasında, yirmi yıl sonrasında şimdi Sezen Aksu, Yıldız Tilbe nasıl kalıplaşmış, Türk müziğinin kalıplaşmış sanatçılarındansa Merve Özbey de benim için öyle. Çünkü ses çok farklı ve çok kaliteli bir ses.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksin. Çok sağ ol.
Ee, şimdi Duman şarkısıyla biz seni tanıdık, onunla tanıştık seninle. Yüzünü bilmiyorduk e, ve sadece ses vardı. Klipte de gözükmüyordunuz zaten. E, şarkı çok kaliteliydi, milyonlarca dinlendi.
Evet.
Daha sonrasında Yaş Hikayesi ve Helal Ettim'le dinledik. E, ama bir süre ara verdin. Neden e, bir, biz senden yoksun kaldık acaba senin şarkılarından?
Estağfurullah. Ben Yaş Hikayesi'ni albüm olarak yaptığım için Topsuz Tüfeksiz, Vicdanın Affetsin böyle şarkılarımız da vardı.
Hı hı, evet.
Zaten bir buçuk, iki yıl oldu albüm çıkalı.
E, dolayısıyla orada bir sürü şarkı vardı ve insanlar onlarla e, onları dinleyerek vakit geçirebileceklerini düşündük. Şimdi bir albüm yapıyorsun ama biz çok çabuk tüketen bir millet olduğumuz için, ben de daha doğrusu böyle çok sevdiğim bir şarkıyı iki günde dinliyorum, üçüncü gün sıkılıyorum.
Hı hı. Aynen. Evet.
Ama albüm olduğu için tabii belli bir müddet şarkı yapmamak gerekiyor ki albümdeki şarkılar da yer, yerini bulsun. E, bir buçuk senedir üzerinde çalıştığımız bir şarkıydı zaten Boynun Borcu.
Hı hı.
E, tam dinlenir hale geldi artık, dedik ki tamam, dinleyici bizden mahrum kaldı, artık çıkartalım ve sonrasında çıkarttık.
E, şimdi şu anda söyleyeyim e, kaçırmadan e, Belçika'dan selam var Nuri abinin. E, Kayseri'den birçok mesaj var. Size selam söyleyenler var ve şu an gerçekten mesaj yoğunluğu çok çok fazla.
Ay çok teşekkür ederim. Aleykümselam.
E,
Ama çok güzel, ne kadar güzel, çok sağ olun.
evet e, çok seviliyorsun dediğim gibi. E, Boynun Borcu şu an iki milyonun üzerinde. E, programın başında da söyledim.
Evet doğru.
Radyolarda en çok istek alan şarkılardan bir tanesi. E, bu başarıya ulaşmak nasıl bir duygu, nasıl bir çaba harcandı bu başarının arkasında?
Vallahi Allah binlerce kere şükürler olsun. Çok önemli bir şey tabii ki.
Hı hı.
Yaptığınız, uzun süredir emek ettiğiniz bir şeyin dinleyici ve izleyici tarafından kabul görüyor olması, şarkının dillere pelesenk oluyor olması, e, milyonlarca dinlenmesi. Bunlar gerçekten tarif edilebilecek duygular değil arkadaşım. Yani e, biz zaten bunu ben en başından beri, bu piyasaya adım attığım ilk günden beri şunu söyledim. Evet, e, çalışıyoruz. Ticari kaygılarımız tabii ki var. Para kazanmak zorundayız hepimiz ama inan ki hiçbir zaman hiçbir şarkıyı sadece ticari getirisi olur diye içimize sinmeden yapmadık.
Evet.
Hem albümde hem çıkardığımız proje albümlerinde ve single'larda. Ee, dinleyicimize yakışır bir şekilde bir şeyler yapmak için bir buçuk iki sene uğraşıyoruz.
Evet.
Gerçekten öyle. Şimdi sizler dört dakika çalıyorsunuz, dinleyici dört dakika dinliyor ama onun arkasında ciddi altı aylık bir süreç var.
Tabii tabii.
Ve iki kişi gibi değil yani, onun arkasında koca bir ekip var. Dolayısıyla ee, gerçekten işinizi inanarak yapmak ve kalbinizi temiz tutarak yapmak bence başarıların, yani başarının yüzde ellisini size getiriyor zaten.
Evet, e, şimdi yaptığın şarkılara şöyle dönüp baktığımızda Duman olsun, işte Yaş Hikayesi olsun, Helal Ettim olsun, hala çok keyifle dinlenen şarkı. Ben bile mesela telefonda, otobüste ya da arabada bir yerde giderken hep açıp dinlediğimiz şarkılar. Popüler kültür şu anda çok fazla, şarkı tüketimi çok fazla ama şarkıların kalitesinden dolayı hani dedin ya, arkasında çok büyük bir emek var, belki aylarca, belki bir yıl, belki iki yıl.
Doğru.
Bu emeğin karşılığı evet bunlarda.
Doğru, doğru, doğru. Yani çok şükür Allah yüzümüze bakıyor. Dinleyici bizim yaptığımız tarzı çok seviyor. Biz şimdi Duman'da başka bir tarz yaptık, kabul görmeyebilirdi.
Evet, evet.
Yani altta elektronik bir yapı vardı, üstte arabesk söyleyen bir kız vardı. Ama ben herkesin, bugün dinlemiyorum diyen insanların bile yolunun beş dakikada olsa on dakikada olsa arabeskten geçtiğini bildiğim için kendi ruhumu yansıtmaya çalıştım sadece.
Evet.
Çok şükür ki çok iyi insanlarla çalışıyorum. Erdem Kınay, Deniz Erten, Gökhan Şahin ve aklıma gelmeyen bir, yani adını sayamayacağım bir sürü isim.
E, dolayısıyla klibinden kartonetine herkesin çok ciddi emeği var bu işte. O yüzden bizim için e, başarı, bu kadar başarılı olmak belki çok mutlu ediyor ama e, başarı tesadüf değil zaten.
Evet, biz bir hafta öncesinde zaten Erdem Kınay'la kulaklarını çınlattık senin ama bir de biz <laughs> evet e, ama bir de Merve Özbey'in çıkışını, Erdem Kınay ile tanışmasını, çalışmaya başlamasını biz senden dinlemek istiyoruz.
Canım patroncuğum.
Eğer e, sen de anlatmak istersen bir de senden dinleyelim. Nasıl tanıştınız, e, nasıl oldu çalışmalar?
Ee, ben o dönem sevgili Demet Akalın'la vokalistlik yapıyordum.
Hı hı.
Vokalistlik yaparken de bir şarkı ya da iki şarkı sağ olsun hiçbir zaman ihmal etmezdi. Ee, kendimizi göstermek için iki şarkı vaktimiz vardı yani, ya da üç şarkı. Yani solo performans sergiliyorduk. Bir albüm tanıtımında bu solo performansı sergilerken sevgili Erdem Kınay da dinleyicilerin içindeymiş.
Hı hı.
Daha sonra bu vicdanın affetsini yapan söz yazarı abim sevgili Gökhan Şahin bana ertesi gün telefon etti.
Hı hı.
Dedi ki Merve, Erdem Kınay seninle görüşmek istiyor. Dedim ki abi hemen. Sonrasında yolumuz tabii öyle kesişti. Sonrasında dedi ki Merve, Duman bir proje albümü var. Duman şarkısını söyler misin? Bir şarkımız var. Dedim abi bu çok iyi bir şarkı. Dedi ki ben sana inanıyorum. Onun ben sana inanıyorum demesiyle ben gazı alınca tabii.
<laughs>
Sonrası da çorap söküğü gibi geldi çok şükür.
E, çünkü bir de şimdi şöyle bir şey var. Erdem Kınay deyince direkt akla Merve Özbey geliyor. Merve Özbey deyince akla Mer- Erdem Kınay geliyor.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Evet. Benim tabirimle siz süper ikilisiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Şimdi e, ileride mesela e, Kayseri için bir plan var mı? Kayseri'ye gelecek misin? Geliyorsunuz da zaten ama
Evet, Kayseri'ye geldim. Vallahi plan olmasa bile yemin ederim sana mantı yemeye geleceğim.
gerçekten mi?
Yani mantı ve pastırma.
Gelin o zaman bol bol kilo aldırıp gönderelim.
Yani oraya geldiğim zaman kendimi durduramıyorum.
<laughs>
Mantı ve pastırma. Buradan bütün dinleyicilerimize sesleniyorum. Ne olur gönderin gelin. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bak yine iftardan önce bizi mahvettin şu an.
Aslında şey yani çok zayıf gözüküyorsun. <laughs> Yani evet, iftardan önce biraz e, canınızı acıtmış olabilirim.
Evet. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Ne yapalım, alıştık.
O zaman mantı ve pastırma sözüm olsun benim sana.
Gerçekten mi? Bak eğer bu sözünü tutmazsan kıyamet yok.
Gerçekten. Yok yok yok, söz tutacağım.
Yok, çok teşekkür ederim. Söylemen yeter. on koli göndermiş gibi oldun.
Ha, gönderecek miyim? Göndereyim, tamam.
on koli göndermiş gibi oldun. Boş ver. Hiç söylemen yeter.
O zaman sen gel de ben kendi ellerimle yapayım.
Zaten inşallah. Ha tamam. Bu daha makbul.
Olur mu?
Bu daha makbul.
Artık zehirlenir misin, sever misin bilmiyorum ama.
Böyle güzel. Artık bakacağız. Zehirlensen de kamuoyu açıklaması yaparım artık.
<laughs> Ee, gerçekten geldiğinde mantı ve pastırma benim sözüm olsun sana.
Tamamdır o zaman.
Ee, bu güzel sohbet için ben çok teşekkür ediyorum sana. Samimiyetin için de çok teşekkür ediyorum.
Ben o kıymetli vaktini bize ayırdığın için, bana ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Aa, o, çok ben teşekkür ederim.
Ee, buradan e, telefonu sonlandırmadan önce bütün dinleyicilerimize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. E, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, ve şunu da söylemek isterim, madem dinleyen çok insan var.
Evet.
Ee, sizler radyocular bizim için çok önemlisiniz.
Çok teşekkürler.
Hakikaten hepinizin kıymetinin bilinmesi lazım. Çünkü eğer şarkı duyuluyorsa sizler sayesinde de duyuluyor. O yüzden teşekkür etmek boynumun borcu benim. Hepinize iyi yayınlar diliyorum. Herkese mutlu ve güzel bir gün diliyorum.
Evet, tüm Kayseri halkı adına ben çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için. İnşallah diğer böyle keyifli zamanlarda görüşmek dileğiyle, tekrar sohbet etmek dileğiyle.
İnşallah.
Kendine çok iyi bak.
İnşallah. Görüşmek üzere.
İnşallah güzel başarılar senin olsun.
Hoşçakalın. Sağ olun. Hoşçakalın. Bye.